Tanımadan, peygambere uğramadan Allah'a ulaşamazsınız. Bakın şimdi ortada bir şey var. Namaz kılan bir Ömer'e diyor ki Peygamberimiz, beni sevmezsen mümin olamazsın diyor. Kıldığın namazın da hayrını göremezsin diyor. Çünkü Allah seni sevmesini beni sevmene bağlamış. Doğru söyledim mi arkadaşlar? Nereden çıkardık bu hükmü? Demin okuduğum ayet-i kerimede. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Allah senden razı olmasını, seni sevmesini senin beni sevmene bağlamış. Beni sevmedikten sonra, beni görmedikten, kabul etmedikten sonra sen ağzından ne diyorlar? Kuş tutsan faydası yok. Düşündü Ömer. Derlendi, toparlandı. Ya Resulallah, nefsim de dahil, seni nefsimden de, malımdan da, canımdan da, anamdan da, babamdan da, evladımdan da, sevdiklerimden de çok seviyorum. Şimdi oldu ya Ömer. Peygamberimiz bir sevindi ki arkadaşlar, sormayın. Kendisini sevmesinden dolayı değil, Ömer'i kurtardığından dolayı Ömer gidecekti az kalsın gürültüye. Ya ya. Çünkü Allah'ın böyle bir şartı var. Allah Habibini o kadar çok sevmiş ki bütün insanların cennete gitmesini onu sevmeye bağlamış ya. İşte şimdi oldu ya Ömer. Ya. Çünkü birinci defa Ömer niye öyle söyledi? Seni de nefsim hariç seni her şeyden çok seviyorum dedi. Nefsini ayrı tuttu. Neden? Çünkü insanın tabiatında böyle bir şey vardır. Fıtratında. Gerçekten böyle. Yani insan kendini çok sever. Bu yalan söylemiyorlar. Doğrusunu söylerler. Bu doğru. Hazreti Ömer'in birinci çıkışı bu gerçeğin ifadesiydi. Ama ikinci çark edip ikinci hamlesi o da ayrı bir gerçeğin ifadesi. Kur'an gelmiş, peygamber gelmiş. Tamam mı? Bu bir. Çünkü Ömer düşündü. Dedi ki doğru ya Resulallah, sen olmasaydın Ömer adam olamayacak. Ömer Ömer olamayacaktı. Ömer adalet sembolü olamayacaktı. Ömer cennetin yolunu bulamayacaktı. Sen geldin de bizim topraklarımıza bizi kurtardın ya. O gelmeseydi Ebu Bekir mi olurdu, Ömer mi olurdu, Ali mi olurdu? O gelmeseydi putlar şimdi şu anda Kabe'nin içerisinde 360 put vardı. 1500 puta dönüşmüş olacaktı. Şu anda Kabe elimizde değildi. Mekke Medine elimizde değildi.
Bugün yeryüzünde nerede huzur, kemal, güzellik varsa onun eseri. Onun için nasıl diyordu o merhum şair, dünya neye sahipse onun vergisidir hep. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret demiş Akif. Akif'in sevdasına bak. İşte burada Üstad Bediüzzaman'ın arkadaşlar Peygamberimiz hakkında bir paragrafını okuyacağız. Bir cümlesinin üzerinden konuştuk bunları hep. Mucize-i Muhammediye aynı Muhammed'dir diyor. Bu ne harika bir cümledir ya. Bediüzzaman'a yakışan bir cümle.
Daha önce söylememiş hocam.
Buyurun.
Daha önce söylememiş.
Söylenmemiş emin olun. Emin olun söylenmemiş. Peygamberin mucizesi kendisidir. Ahlakına bakın, hizaya gelin. Adam olun diyor. Bir cümleyle. Elhamdülillah. Biz Rabbül Alemine şükredelim. Fırsat buldukça secdeye kapanalım. Beni Habibine ümmet eyledin ya Rabbi. Ya secdelere kapanalım arkadaşlar. Bu Cevşen'de bir ifade var biliyor musunuz? O neyi yetmişler ki onu koymuşlar oraya. O büyük Cevşen'de neredeydi? Allahümme arrifni iyyah diyoruz orada okudukça.
Marifeten asla.
Allah'ım beni Habibinle tanıştır. Peygamberimizle yani. Allah'ım beni Habibinle tanıştır. Onunla buluştur. Onunla barıştır. Onun olduğu sofraya oturt. Onun bulunduğu cennete gönder. Onun livaul hamd sancağı altında haşret. Ya ne kadar güzel ya. Bu dualar yapacaksınız. İsteyeceksiniz ki muradınıza nail olasınız. İstemezseniz olmaz kardeşler. İsteyeceğiz. Duanız olmazsa öneminiz yok diyor Allah Celle Celaluhu. İsteyeceksin ki Cenab-ı Hak kapılarını açsın, Habibiyle tanıştırsın. İnşallah sizin selamınızı götüreceğim. Ben de sizden dua istiyorum. Arkadaşlar 28 Şubat'ta bu umre ziyaretimiz var. Ya Rabbi, bu akşam hangi akşam?
Ocak.
Çarşamba mı? Hangi tarih?
28 Ocak.
Çarşamba akşamı veladet kandilinde derste bulunduğum arkadaşlarımı Ya Rabbi iki cihanın saadetine nail eyle demek için bir selatü selam okuyalım ki Rabbim orada hatırlasın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hem orada hem de Ravza-i Mutahhara'da Peygamberimizin huzurunda sağ salim ulaşmayı, Efendimizle görüşmeyi Cenab-ı Hak bize nasip eylesin. Allahümme salli ala seyyidina.